Anne çıldırdın mı sen ya?
Ne münasebet.
Ya anne sen deli misin? Niye beni vermiyorsun?
Kız benim değil mi? İster veririm, ister vermem.
Ama anneciğim biz evliyiz.
Kavil almadan evlendiniz siz. Allah ve benim nezdimde o nikah geçersiz.
Anneciğim orası onun da evi.
Daha değil. Önce kendini kanıtlayacak, test edilecek, onaylanacak.
Anne bak bu çocuk akademisyen. İşi var gücü var. Yattığı saat belli, kalktığı saat belli.
Bir şey olmaz. Azıcık zora gelmeyen adamdan koca moca olmaz.
Ya anne sen niye durduk yere bu çocuğu zora koşuyorsun ya?
Hamurunu anlamak için benim güzel kızım.
Ben biliyorum onun hamurunu.
Daha senin neyi yiyip neyi yemediğini bilmiyor adam. İnsan karısının neyi sevip neyi sevmediğini bilmez mi? Babam bana ömründe bir defa bile karnabahar pişirttirmedi.
Babam sana ömründe bir kere bile karnabahar pişirttirmedi çünkü karnabaharın kokusundan nefret ediyordu anne. İyi tamam. Beni vermedin. Niye evden yolladın çocuğu?
Anasının teslim etmediği kızla damat aynı çatı altında kalmaz. Ayıp. Gören ne der?
Anne niye millet bizim evin içini görüyor?
Bak gördün mü? Anlamazsın sen. Bak damat. Benim seninle bir derdim yok. Efendi bir çocuğa benziyorsun. Akıllısın belli. İşin gücün de var. Sigortan da yatıyormuş.
Yeterli tüm sebepler mevcut yani öyle mi? Lütfettiniz Neriman Hanım.
Ama neticede ben seni tanımıyorum. Huyunu suyunu, düzünü tersini bilmiyorum. Ben sana kızıma emanet edeceğim, Sedef'imi. O evden çalışmak için giderken bile benim ömrümden ömür gitti. Şimdi bir aile kuracak. Bunun bir yolu yöntemi var değil mi? Uyulması gereken bazı adetler var. Nişanlılar için değildir sadece nişanlılık.
Ha, ne yapalım anne? Önce boşanalım sonra nişan mı yapalım?
Gerek yok.
Ay sağ ol ya.
Resmen boşanmasanız da siz artık sadece nişanlısınız. O yüzükleri sağ elinize alacaksınız. Yiğit, sen de 3 ay boyunca benim gözetimim altında kalacaksın. Bu süre boyunca tartıp bakacağım, sonra yeniden oturup konuşuruz. Ama nişanlılık kuralları geçerli olacak.
Ne gibi?
Sedef'e nasıl davranıyorsun? Çabuk öfkeleniyor musun? Çorabını nerede çıkarırsın? Salata yapmaktaki maharetin ne? Bunlara bir bakacağız.
Peki Neriman Hanım.
Eğer olur da yüzükler tekrar sol elinize geçerse o zaman anne dersin.
Peki efendim.